Seyran eğer yaşayamazsa ben de yaşamam. Bu dünyada yaşama hevesim olarak bir anlamı kalmaz.
Allah'ım sen ailemize sabır ver. Allah'ım ne olur sen kız kardeşime sağlık, güç, kuvvet ver.
Seyran'ı sana yar etmeyeceğim Ferit. Sen ne yaparsan yap. İkimiz yaşasak bile ben ikimizin bir daha seninle yüzleşememesi için elimden geleni yaparım.
Ortaya çıkandan değil, çıkmayandan kork hayatta.
Bakın kimse zarar görmeyecek. Ne bebek ne de anne.
Benim gördüğümü umarım bir gün sen de görebilirsin.
Ne olursa olsun aklına geliyor işte. Ya her şey farklı olsaydı diyorsun.
Eğer ortaya çıkacak şey yakıp kül edecekse her yere, gizli kalması daha iyi değil mi sence?
Yaşadığın hiçbir şey bu yaptığına mazeret değil.
Sensiz olmanın, seni kaybetmenin acısını çok sağlam yaşadım. Benim Seyran'la hikayemi siz yazdınız. Güzel de oldu. Tek bir anından pişman değilim. Ama bundan sonra hikayemi ben yazacağım.
Geçer sanmıştım. Ama geçmiyor işte. Sen kolay atlattın ama. Değil mi?
<laughs> Ben mi? Kolay atlattım. <laughs> Yok hiç de öyle olmadı.
Yalı Çapkını 80. Bölümün ikinci fraqmentında nələr olacaqdır? Öncəliklə Seyran Fərid barışsın deyənlər kanalımıza abunə olmağı, bəyən tuşunu vurmağı unutmasınlar. Yalı Çapkınında yeni bölümündə Seyran intihar etmək istəyəndə Fərid onu qurtaracaqdır. Seyran zannetdiyi kimi biri çıxmayacaqdır. Sinan Seyrana şiddətli uygulaması eləməyə başlayacaqdır. Tıpkı Kazım kimi. Və Fərid Seyranı hızla xəstəxanaya yerləşdirsə də, mədəsi yıkansa da yaşama tutunması biraz gec olacaqdır. Və Sinan da öz kəndi həyatını sona gətirmiş oluyor. Maalesef bu hekayenin sonunda yine böyük bədəl ödəmə zorunda qalan Seyran olacaqdır. Sinanın tək səbəbi olduğunun Seyran olduğu qəbul edilir və böyük bir intiqam başlayacaktır. Amma bundan sonra nə olursa olsun Fərid hər bir şeyi kənara qoyacaq, sadəcə Seyrana odaklanacaktır. Yalı Çapkını 80-ci bölümün ikinci fraqmentı bu qədər. Kanalımıza abunə olmağı, bəyən tuşunu vurmağı unutmayın.